Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler, incikler, cincikler, bıncıklar, ıncıklar. Bugün cumartesi tatil. Evet, hafta içi 5 gün, hafta sonu 2 gün tatil. Zaten hayatımız tatille geçiyor. Yılda 2 ay tatil var. Yani 5 yılda bir sene tatil aslında. Değil mi? Yani <laughs> hafta sonları bilmem neleri falan bayramlara koyarsan 5 yılda bir yıl tatil yapıyoruz. Veya 4,5 yılda bir yıl tatil yapıyoruz. Evet, tatil iyi bir şey tabii. Dinlenmek lazım. Yaşamak lazım. İnsan niye para kazanır? Yaşamak için değil mi? Çok biriktirmek ve yaşamamak. Sonra bir sürü öyle mezarlıkta adamlar dolu işte. Çok kazanmışlar, yememişler. Şu anda hepsi mezarda. Kim yiyor paraları? Meçhul. O yüzden hayatın tadını çıkartın. Kazandığınızı harcayın. Dünya çok güzel, hayat çok kısa. Üzülmeye değmez. Değil mi efendim? Üzülmeye değmez. Her gün biz üzülelim diye önümüze bir sürü şey, aksiyon koyuyorlar. Üzülelim, korkalım. Korku İmparatorluğu. Bak Ayşe Hanım'ı tahliye ettiler. Hemen peşinden tekrar geri al istediler. Yani suçu ne? Suçu da <laughs> yani bir şey yok yani suçunda hiçbir şey yok. Suçunda hiçbir şey yok. Ama işte korku imparatorluğu böyle bir şey. Ört dediğimi korkacak. Bu yeni değil bu. 80'de böyleydi, 70'de böyleydi, 60'da böyleydi, 50'de böyleydi, 40'da böyleydi. Yani Cumhuriyet kuruldu, demokrasi dendi. 1920'de meclis açıldı. İlk seçim 45'te yapıldı. Yalan seçim. Sonra 5 sene sonra bir seçim yaptılar. 1950'de. <laughs> Ne oldu? Kazanan adamı astılar 1960'ta. Değil mi? Ve onun arkadaşı bakanlarıyla beraber. Ya işte böyle. Hiçbir zaman böyle olmaz. Bu korku imparatorluğu hep devam eder. Figürler değişir, isimler değişir. Bugün Ahmet olur, yarın Mehmet olur. 3 gün 10 gün önce Osman olur, Süleyman olur. Fark etmiyor yani. Bu sistem böyle. Bu sistem böyle kurulmuş. Gazze Gazze diye bağırdılar ama hiçbir eylem yapmazlar. Çünkü yani söylemesem daha iyi. Söylemesem daha iyi. Evet. Söylemesem daha iyi. Çünkü bazen ne olduğunu bilmeyen adamlarla muhatap oluyorsun. O yüzden kendi menfaatleri olduğu sürece onlar için her şey mübah. Öyle söyleyeyim ben size. Ne din, ne ideoloji, ne ülkenin varlığı, birliği, bütünlüğü hepsi palavra. Onlar için hayat arkasında. Bak arkamda Cevat Dereli'nin çok güzel bir Mevlana tablosu var. Bugün Mevlana gibi olsun gününüz.